Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Caran dache markasına ait olan 849 dolma kalemin incelemesini yapacağız. engkalem.com web sitemizden de Caran dache marka 849 dolma kalem çeşitlerini inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. İsviçre menşeli Caran dache firması 849 modeliyle bilinen bir marka. 849'un tükenmez kalemleri, özel seri tükenmez kalemleri, dolma kalemleri mevcut. Aynı zamanda 844 adıyla da bir uçlu kaleme sahip. Bugünkü inceleyeceğimiz bir dolma kalemi ise 849 olarak geçmekte. Bu şekilde Caran Dache'ın kendine has özel bir karton kutusuyla gönderiliyor. Oldukça şık, sade bir kutuya sahip. İşte markanın logosunun sağ tarafta olduğunu görüyoruz. İşte İsviçre menşeli olduğunu şurada da belirtmişler kendileri. Güzel bir marka. Uzun yıllardır, yani 100 yılı aşkındır üretimlerini yapmaktalar. Şöyle sade bir kutuyla bizi karşılıyor Caran dache 849. İçerisinde şöyle oluklar barındıran karton, sade şık bir karton kutu. Şöyle kenarıya bırakalım. 849 dolma kalem normalde extra fine, fine, medium ve broad olarak üretilmekte. Ülkemize şu an için sadece fine ve medium uç seçenekleri geliyor. Web sitemizden de fine ve medium uç seçeneklerine göz atabilirsiniz. Tamamen alüminyum bir gövdeye sahip bir dolma kalem. Altıgen bir gövde yapısına sahip. Şöyle. Kapağı da 360 derece gövdeden bağımsız olarak şöyle dönebiliyor. Bu yönüyle de oldukça güzel. Yani kapağını illa şöyle çıkartalım. İlla şöyle hizalayıp takmak durumunda değilsiniz. Rahatlıkla diğer açılarda da takabiliyorsunuz. Snap-on kapak sistemine sahip, oldukça sıkı. Yani takarken adeta bir mıknatıslı bir kapak gibi taktık takarken şöyle güzel bir çıt sesi veriyor. Kalem kapağını arkaya takmak mümkün. Arkaya takınca kalemin ergonomisi bir miktar değişse de genelde kullanım kolaylığı açısından baktığımız zaman da çok sorun teşkil etmeyecek bir dengeye sahip. Genelde kalemleri klipsiz, yani klipsiz diyoruz ama her seferinde kapaksız tercih ettiğimiz için böyle alıştığımız için bu şekilde tercih ediyoruz. Bu yönüyle de baktığınız zaman oldukça ergonomik bir yapıya sahip. Gövdesi normalde altıgen iken şuradaki tutma kısmı, yani grip kısmı silindirik bir konik yapıya sahip. Şöyle ele oturan bir yapısı var. Damak ve uç konusunda da oldukça başarılı. Çelik bir uca sahip.
Şöyle gösterelim. Bu F'miş. Çelik bir uca sahip. Ama yönüyle baktığımız zaman yani mürekkep akışı oldukça ideal ve kesintisiz bir akış sağlıyor ve pürüzsüz bir yazı deneyimi sunuyor. Şöyle kapatalım. Snap-on kapak olduğundan bahsettik. Firma genelde artık alışılagelmiş bir tarz yaparak logosunu klipsin altına yazıyor. Caran dache 849 olarak belirtmiş. Aynı zamanda şurada da İsviçre menşeli olduğunu belirtmişler. Farklı bir yazı, lazer kazıma mı diyelim biz buna? Lazerle böyle işlenmiş bir logosu da var, böyle pütürlü bir şekilde kapağın üst kısmında. Bu arka tarafta yok. Kalem kapağını arkaya takabiliyorduk. Yaklaşık olarak 20 gramlık bir ağırlığa sahip kalemimiz ama kalemin kapağını çıkardığımız zaman tabii 20 gramdan biraz daha az oluyor. Kapak ve gövdesi bütünüyle alüminyum. Şuradaki tutma kısmı, grip kısmı plastikten yapılmış kaliteli bir plastik. Damak yapısı ve çelik uca sahip olduğundan bahsetmiştik. İçerisinden bir adet Idyllic Blue Caran dache marka uluslararası kısa kartuşla beraber geliyor. Dilerseniz standart kartuşlarla uyumlu, mesela Kaweco standart bir kartuş yapısına sahip, onu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde markanın şu şekilde Caran dache marka konvertörleri de kalemlerde kullanmak mümkün. Takılması ve kullanımı oldukça kolay. Yani farklı marka mürekkep veya Caran dache marka mürekkepler için böyle tercih edebilirsiniz. Ya da Caran Dache'ın kendinin üretmiş olduğu, işte bu neymiş? Ultraviolet. İçerisinden bunların 6 adet kartuş çıkıyor. Bu neymiş? Magnetic Blue. Bu neymiş? Delicate Green. Bunlar firmanın kendi üretmiş olduğu renkleri. Dilerseniz bunları, dilerseniz farklı marka firmaların standart kartuşlarında kullanabiliyorsunuz. Bu yönüyle de standart bir yapıya sahip. Yazımı güzel. Elde oturuşu da oldukça başarılı. Keyifli bir dolma kalem açıkçası. Daha evvel kullanmadıysanız şöyle tavsiye ederim. Güzel bir yazı deneyimi sunuyor. Yani akıcı ve ıslak bir yazıma sahip. Ucu da pürüzsüz bir yazı deneyimi sunacaktır size. Şöyle kalemimizi bütünüyle şöyle tekrar gösterdikten sonra bir yazım denememizi de yapmış oluruz. Şöyle çıkartalım. Şurada hemen bununla denemesini yapalım. Normalde kendi kullanmış olduğumuz beyaz serisi var burada. Farklı bir markaya ait olan, yanlış olmasın, yani Faber-Castell da olabilir, Pelikan da olabilir. Kısa uluslararası standart kartuşu. Bu kendi kullandığımız kalem olduğu için içerisinden tabii kartuş çıkmayacak. Kalem Caran dache marka ait olduğu için. Caran dache marka. Bu medium uç.
Hemen bunu şöyle takalım. Kartuş takmak oldukça kolay. Yani dilerseniz şuradan mesela Caran dache'ın standart pistonunu da takabilirsiniz. Pistonu da takmak oldukça kolay. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Takıyorsunuz. Takamadım tam olarak. Piston ağızları şurada gördüğünüz gibi gerçekten sıkı olduğu için kaleme takmak gerçekten zorlanıyorsunuz. Ama takmak oldukça kolay. Yani evde rahat bir ortamda takabilirsiniz. Şuradaki vidal olması sizi yanıltmasın. Bu Ecridor çevre modelinde de sanırım kullanılan bir model olduğu için bu kalemlere de uyuyor. Bu şekilde pistonla beraber işte mürekkebe daldırıp böyle çekebiliyorsunuz. Ya tercih tamamen size kalmış. Artık nasıl dilerseniz, sizin için hangisi uygun ise o şekilde yapmak da mümkün. Şimdi şuradan hemen kendi kalemimizi aktif edelim. Kartuşu şu şekilde tutup şuradan da kalemi tutuyorum. Bastırıyorum. Tık bir ses geliyor. Kartuşun delinmesiyle gelen bir ses bu. O geldikten sonra artık diyorum ki kalemim aktif oldu. Hemen kaleminiz aktif olabilir. Damak eğer hemen aşağıya gönderiyorsa mürekkebi olabilir. Bazen hemen gelmiyor. Birazcık beklemek gerekebilir. Biraz bekleyelim şöyle bir yandan da. Hemen yazım denememizi de yapalım. Bakalım gelmiş mi? Hemen geldi. Çok güzel bir yazıma sahip. Dediğim gibi Caran dache marka dolma kalemler ıslak bir yazım deneyimi sunuyor. ngkalem.com. Şunu da yazalım. Caran dache 849 dolma kalem. Bu beyaz rengi, bu ince göstermiş olduğumuz mavi rengi. Şöyle yan yana getirelim. Mavi ama şöyle bir mavi. Koyu renklerin daha baskın olduğu, yani koyu bir mavi. Gece mavisi gibi. Yazımı gerçekten keyifli. Atlama yapmayan, mürekkebi ıslak bırakan diyelim bir dolma kalem serisi. Şöyle yapıyorum ki daha farklı açılarda yazarak hani kalemin yazı yazarken hem yukarı aşağı çıkarken ki yapmış olduğu hareketi bir nevi prova etmiş oluyoruz böylelikle. Onu da vermiş olalım hem. Caran dache 849. Keyifli bir dolma kalem.
Şöyle hem göstermiş olduk. Bu medium uçu. Fine uç bundan biraz daha ince yazacaktır. Medium uç. Böylelikle Caran dache marka dolma kalemimizi de incelemiş olduk. Şöyle kalemimizi tekrar kapatalım. Şöyle bir kez daha göstermiş olalım. YouTube'da incelediğimiz kalem videolarını web sitemizdeki ürün açıklamalarına yüklüyoruz. Buradan web sitemizdeki kalemleri incelerken merak ettiğiniz kalemin hem ürün görselini görmüş oluyorsunuz hem de aynı zamanda kalemle alakalı videoyu görerek bu sizin hem satın alma sürecinde hem de kalemle alakalı bilgiyi merak ettiklerinizle alakalı soru işaretlerini ortadan kaldırmak amacıyla kanalımızda markaların sunmuş olduğu üretmiş oldukları kalemleri Eng Kalem çatısı altında sunmaya gayret ediyoruz. Böylelikle hem kalemi inceliyoruz hem de kendimiz kullanıyoruz. Sizlere bir şeyler aktarmaya gayret ediyoruz. Hani olur da farkında olmadan yanlış şeyler söylediysek, yani bilmeden veya istemeyerek de olsa, bu konuda da sizden hem özür dileriz hem de affınıza sığınıyoruz. Kalem dünyası oldukça geniş bir dünya. Hani her şeye hakim olmak gerçekten çok imkansız. Çünkü sürekli yenilikler ortaya çıkıyor, yeni ürünler çıkıyor. Ciddi bir takip gereken bir sektör diyebiliriz. Bu yönüyle bakıldığında biz de kendi bildiğimiz kadarıyla bir şeyler aktarmaya gayret ediyoruz. Web sitemizin arayüzünde de belirttiğimiz gibi yani ürün açıklamalarından ürün linkine tıklayarak hem YouTube'daki videoyu izliyorsunuz hem de satın almış olduğunuz ürünün nasıl bir ürün olduğu hakkında bilgi sahibi edinmiş oluyorsunuz. Amacımız tüketicilere çok daha iyi bir deneyim sunmak. Elimizden gelen gayreti göstermeye gayret ediyoruz. Elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz özetle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.